Montaj videolarına devam ediyoruz. Bir diğer parça ekleyeceğiz buraya. Girdik add komutuna. Ardından open diyorum. Şimdi de bir el kolumuz var. Bir el kolumuzu çağıralım. Seçtim bir el kolunu. OK dedim. Şunu kaldırdım. Bir el kolunu da rastgele bir yere koydum. OK dedim. Şimdi bir el kolunu biz montaj edeceğiz. Assembly Constraint'e girdim. Şöyle biraz yaklaştırayım kendime. Parçamı. Montaj yapacağım parçaya gördüğünüz gibi. Tabii bu uzay ortamı olduğu için şu an yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum, <laughs> yaklaştıramıyorum.
Evet.
Şimdi ben motor bloğunun üzerinde, daha doğrusu altında ne var? Crank var. Ben crank'a bir el kolunu koyacağım. Motor bloğu eğer benim görüşümü zorluyorsa şunu yapabilirim. Motor bloğunu arka sayfaya atabilirim. Yani blank'e atabilirim. Bunu da eğer montajsa bu montaj ağacında bakın motor bloğu yazan kısımdaki şu önündeki çentiğe ben bir kere tıklarsam onu gizlemiş oluyorum. Yani parçayı buradan kaldırmıyorum. Sadece arka sayfaya atmış oldum.
Tekrar edebiliyoruz değil mi oradan?
Tekrar tıkladığımda da geri geliyor.
Tamam.
Aslında gizlemiş oluyorum.
Anladım. Evet.
Yani motor bloğunu kaldırmıyorum burada.
Tabii.
Peki üstüne gelip hide de diyebiliyoruz mu?
Kesinlikle üstüne gelip hide da diyebiliriz. Aynı şey bakın.
Yok, oradan demedim.
Parçadan.
Modelin kendi üstüne gelip.
Ha, kesinlikle oradan da diyebiliriz. Mesela geldim. Tabii komuttan çıkmam gerekiyor yani komuttayken.
Önce komuttan çıkmak lazım. He, evet. Tamam. Peki.
Tamam, onu da gösteririm zaten. Şimdi şuradan biz yapalım onu önce. Şimdi ne olacak burada? Bu bizim bir el kolu ne yapacak? Burayla crankla pistonu birbirine bağlaması gerekiyor. Hemen ne yapacağız? Eş merkezli olsun. Şimdi eğer burada şunu yapabilirim ben. Bununla değil de Prefer'la yapacaksam, yani akıllıyla yapacaksam şöyle yapmam gerekiyor. Gelip buradaki yüzeyi seçmeyeceğim Prefer'dayken. Zaten silindirik bir yüzeye geldiğim zaman ortasındaki ekseni veriyor bana.
Evet.
Eğer ekseni seçersem gidip buradan bunu seçmeme gerek kalmıyor arkadaşlar.
Evet.
Direkt zaten eksenleri çakıştıracak.
Eksenler
Gelip aynı şekilde burada da bu yüzeyi seçersem teğet ilişkisi vermeye kalkar. O yüzden buradaki yüzeyi değil merkezindeki ekseni, center'ı seçeceğiz, tamam mı?
Evet.
Seçtim. Hatta bekleyince quick pick geldi. Buradan crank'ın merkezini seçtim. Ne yaptık? Eş merkezli oldu mu? Oldu.
Evet.
Bakın.
Gördük. Şu an bunun merkezinde. Ne yapacağım bir de? Buradaki crankla burayı eş merkez yapacağım. Diyelim ki ben ya merkezi seçmekte zorlanıyorum, onunla uğraşamam diyorsak da ne yapacağız? Hiç uğraşmayacağız. Burayı infer center axis yapacağız. Geleceğiz artık bu yüzeyi seçeceğiz. Gideceğiz. Bu nerede çalışacak? Burada çalışacak. Bu yüzeyi seçeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi ilişkileri tanımlamış olduk. OK dedim. Motor bloğuna Ctrl Shift B ile arka sayfaya geçiyorum. Bakın motor bloğu burada duruyor.
Evet.
Yani gizledim. Getirdim. Eğer gizlemek istiyorsam üzerindeyken az önce yapamamıştık. Sağ tuş yaptık.
Evet.
Hide ettik.
Evet.
Bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi tekrar motor bloğunu getirdim. Şimdi şöyle bir durum var. Ben eş merkezli olsun dedim ama veya şöyle göstereyim. Hatta şimdi ben bunu hareket ettirmek için ne yapacağım? Ya Move Component'la veya Assembly Constraint'i açıp bakın şunu çevirebiliyorum. Bakın çevirdiğimde pistonun verilen ilişkilere göre hareket ettiğini görebiliyorum.
Ama motor bloğunu şeffaf yapabilir miyiz hocam?
Yapabiliriz. Hemen yapalım. Nasıl yapıyoruz? Şeffaf. Ctrl J veya Edit'in altında Object Display'den gelip parçamı seçtim. Ardından Translucency kısmından
Şiddetini ayarladık mı?
evet şiddetini ayarladım. Şimdi tekrar gördüğümüz gibi
Peki bu assembly contract bilmem neyse o ismini söylemiyorum.
evet constraint.
O olmadan bunu çeviremiyoruz mu?
Evet. Çeviririz. Aslında onu yani normalde move component'la çevirmemiz lazım. Mesela gelip crank seçtim. Demem lazım ki işte açısal dön. Hangi eksende? Bu eksende hangi noktada? Bu noktada kaç tur dönsün?
Merkez.
360 derece dön dedim. Döndü.
Ha, yok.
<laughs> Mesela 180 dedim. Bir hareket gördüm.
Evet.
360 diyorum.
Ha, yok hocam, benim demek istediğim şey o değildi.
Dönmüyor.
Durmadan hareket verecek.
Mesela
Ha, hareketli şekilde dönsün istiyorsun.
ha yok, sen şimdi bu komuttayken tutup çeviriyorsun ya.
Evet.
Ben komutta girmesen diyorum.
Ha yok, dönmez.
Dönmüyor mu?
Dönmez.
Ben şunu diyorum, tamam, bir alabilir miyim?
Anladım. Okey dedik. Sen mesela diyorsun ki ben bu hiçbir komuta değilsen dönmez.
Şu anda komutta değilim ben şu an, değil mi? Şuradayken tutup çeviremiyor muyum?
Hayır.
Yok.
He. Yani onu döndürebilmem için ille buna girmem gerekiyor.
Evet. Hayır, ona değil. İşte assembly constraint'e serbest yapmak için Serbest döndürmek için bununla.
Dokun. Dokun. Hayır, parçaya dokun.
Böyle döndürüyorum.
Bununla döndürebiliriz. Ama yok, ben işte belli bir açıda döndüreceğim. Belli bir mesafe göndereceğim bunu falan dersen
Onu da ölçümlü olaraktan Move Component'ten.
Move Component'la döndürebiliyoruz.
Tamam. Peki şimdi bunu
İlişkiler olmasaydı ilişki vermedik.
Şimdi
Üst üste kendimiz getirdik, oturttuk, onu yaptık, bunu yaptık.
ilişki,
Adam bilmiyor, hiç ilişki vermeyi bilmiyor. Tuttu, transform yaptı, move yaptı, getirdi üst üste.
evet.
Çevirdiği zaman sadece bir tanesi dönecek, hepsi hareket etmeyecek.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Evet. Yani şu olayı göremeyecek.
Bata bata gidecek. Bu olayı göremeyecek.
ha,
Bunun için kesinlikle ilişki vermesi gerekiyor.
Evet. Yani burada parçalar üzerindeki çalışma esnasındaki ilişkiyi görmek istiyorsak mutlaka montaj yapıp artı montajda da gerekli ilişkilerin verilmiş olması gerekiyor.
yani ben şimdi o zaman buna ilişki vererek yaptım bunu.
Evet.
Tamam mı? Bunu şimdi çevirdiğim zaman bu dönüyor. Ben şimdi şurada iki tane daha var.
Evet. Evet.
Bunun ve alttaki kolu yan tarafa doğru iki tane daha çoğaltsam bunu çevirdiğim zaman onlar dönmeyecek mi?
Hı hı. Dönecek. Hepsi dönecek.
Ha, çünkü çoğaltma ilişkisi vermiş oluyorum o zaman.
Evet.
Ha.
Şöyle devam edelim. Bir sonraki videoda da diğer seçeneklerinden devam edelim arkadaşlar.
Tamam.